Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Trabzonspor Başakşehir maç özetini merakla bekliyordu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika sekizde Visca'nın sağ kanattan içeri çevirdiği topu savunma uzaklaştırdı. Dakika on birde Bakasetas'ın sağ çaprazdan yaptığı vuruşta top Muhammed'de kaldı. Dakika on dokuzda her iki takım da topa sahip olduktan sonra oyunu rakip yarı sahasına taşımakta zorluk çekerken dakika yirmi beşte karşılaşmanın bu dakikalarında ise tempo düştü. Dakika otuz birde Hamşik'in sol kanattan gönderdiği uzun pasta savunma arkasına sarkan Cornelius ceza sahasında topla buluştu. Cornelius karşı karşıya kaldığı pozisyonda vuruşunu yaptığı kaleci Muhammed'i geçen top üst direğe çarparak dışarı çıktı. Dakika kırk beşte e, Bruno Peres'e yapılan müdahale sonucu sarı kart gördü. Ve ilk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı ise dakika kırk sekizde Visca'nın uzun pasında savunma arkasına sarkan Gulbrandsen ceza sahasında solundan e, topla buluştu. Vuruşunda top yandan dışarı çıktı. Dakika altmışta sağ çaprazdan topla buluşan Visca kaleyi düşündü. Visca'nın sert vuruşunda top savunmadan döndü. Dakika altmış üçte ceza sahasının dışından kaleye uzak noktadan topla buluşan Abdülkadir vuruşunu yaptı. Top Muhammed'de kaldı. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.